Bugün Brawl Stars'taki hikayelerden bahsediyoruz.
Dur, ben kendim.
Ama şimdi bir tane oyuncu var. O oyuncu dedi ki bize. Arkadaşlar her haritada her şeyde şu kaktüs adam Spike. Tamam hadi bay.
Onlar oynuyor elleme.
Spike her haritada görüyor ve asla konuşmamalı. Yoksa her şeyin sırlarını ortaya çıkarır. Değil mi Yaman?
Evet.
Yani Spike ama konuştuğu bir sahne var. Şu müzik. Hey kaldı bana taş oy kaldı o he. Öyle bir şarkı var. Yazın falan çıkar. Ve hani çok bütün demir kostümler var ya. Şu gümüş. O kostümlerden hepsinde göz mimikleri var. Ama bakarsanız normal karakterlerde hiçbir şey kırpmıyor gözlerine. Bu çok değişik bir detay. Değil mi Yaman?
Evet.
Ama bir şey diyeceğim. En değişik detay da şu. Spike niye tüm haritalarda var?
Ben.
Arkadaşlar delireceğim. Çok kötü bir şey. Ve konuşursa Allah biz onu Türkçe'ye çeviririz. Bütün şeylerini öğreniriz değil mi Yaman?
Evet.
Ama bir şey diyeceğim. Hani Brawl Stars'ta şöyle para atan karakter var ya, para kutusu var kafasında. Eğer arkasını çevirirseniz şurada ten rengi görürsünüz. Yani kafasına banka takmış bir adam aslında, değil mi Yaman?
Evet.
Ama en değişiği ise neydi adı, neydi ya? Çekişli adam var ya. O çekişli adamın en değişik detay. Bak he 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 yapıyor da. Ama Türkçe İngilizce modda yaparsanız ben Spyro diyor, değil mi Yaman? Çok değişik. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Brawl Stars'ta mega kutu açıyoruz. Çünkü biz ikimiz kankiyiz.
Evet.
Yaman'la Brawl Stars oynuyoruz, kankiyiz. Ama iyi dözerdi gelseydi. Yanardı lan bura. Yaman şimdi Crow vakti. Arkadaşlar bugün kanalımıza abone olun. Çünkü çok üzücü bir şey oldu. Benim iki tane kuşum vardı. Birisi öldü. Aga be.
Şu an be, think be, elim be.
Ama sen şuraya geç. Arkadaşlar benim kuşum vardı. İki tane. Sarı olan öldü.
Aga be. Belamızın başına samsak değil.
Bak eğer sizin de kuşunuz ölürse bana gelin. Ben kimin öldürdüğünü biliyorum. Benim kuşumun kimin öldürdüğünü biliyorum. Bakın söylemeyin. Ağzını burnunu kırdım.
Ne?
Ağzını burnunu kırdım. Hem de bu sopayla. Havasına bir vurdum, havası.
Öyle kaldı. Arkadaşlar diğer videomuzda ne çekelim yorumlarınıza yazın. Ama biz de çekeriz. <laughs> Ama uzaylı Mahmutlardan kalma dünyamız varmış. Bakın. Arkadaşlar bakın bu bizim uzaylı Mahmut'umuz. Tamam bak. Tamam UFO geliyor. Aa, bizi çekiyor. Aa. Ha şimdi böyle yapacağız. Aa. Ben uzaylı. Videoyu beğenip kanala abone olun. Çocuğu öldürdüm.